Değerli dinleyenler merhaba. Ebu Berze bin Ubeyd el-Eslemi radıyallahu anh'ten rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kıyamet gününde Ademoğlu şu beş şeyden sorguya çekilmedikçe yerinden ayrılamaz. Ömrünü nerede ne suretle harcadığından, yaptığı işleri ne maksatla yaptığından, malını nereden kazandığından ve nerelere sarf ettiğinden, vücudunu, sıhhatini nerede ve ne surette yıprattığından. Hadisi Tirmizi rivayet etmiş, hadis hasendir, sahihtir demiştir. Evet değerli dinleyenler, bu hadis-i şerif dolayısıyla kainattaki yerimiz hakkında eğer bir bilinç sahibi olmak istiyorsak neden istifade edebileceğimizi eksiksiz olarak öğrenmiş oluyoruz. Kıyamet gününde hesaba, sorguya çekileceğimiz fikri bizde olmadığı sürece kendimizi müminler arasında saymakta pek acele etmememiz lazım. Yani iman büyük ölçüde bu hesaba, sorguya çekilme ile birlikte bulunan bir değer içimizde. Ama bu hesaba çekilme meselesinin de demek ki asli ve arızi kısımları varmış. Bu hadis-i şerif bana bunu işaret ediyor. Şüphesiz kıyamet gününde bizi birçok konudan dolayı sorgulayacaklar. Ama bizim aklımıza ilk önce hayatımız akıp giderken bilerek ve isteyerek yaptığımız hatalar, kötülükler, söylediğimiz yalanlar, ve başkalarını düşürdüğümüz zor durumlar. Bunlar ilk defa hesabını vermekte kendi kendimize zorluk çekeceğimizi düşündüğümüz şeyler gibi zihnimize takılır. Ama biraz önce okuduğum hadis-i şerif meali sebebiyle anlıyoruz ki bizim korkumuzu gerektiren hususlar aslında arızi olanlardır. Asli olanlar o beş şeydir ki onların cevabını vermeden sorgulama bitmeyecek. Besbelli. Yani hadis-i şerif mealini bir daha takdim ediyorum size. Kıyamet gününde Ademoğlu şu beş şeyden sorguya çekilmedikçe yerinden ayrılamaz.
Ömrünü nerede ve ne surette harcadığından, yaptığı işleri ne maksatla yaptığından, malını nereden kazandığından ve nerelere sarf ettiğinden, vücudunu, sıhhatini nerede ve ne suretle yıprattığından. Şimdi dikkatinizi sorguya çekilmedikçe yerinden ayrılamaz'a çekmek istiyorum. Yani bu öyle bir şey ki bu konudaki hesabı vermediğimiz zaman kıyamet gününün sorgulamasını atlatmamız söz konusu değil. Yani bizim hayatımızı neye vakfettiğimiz birinci derecede önemli. Çünkü dünyaya gelen bir insan hayatını gün be gün geride kalacak olaylarla doldurmaktan başka bir şey yapamaz. Yani başka bir şey elinden gelmez. Bazılarının söylediği gibi hayat tasarruf etmek için değil, harcamak içindir. Yani ister istemez doğduğumuza göre öldüğümüz ana kadar, ister genç ölelim, ister yaşlı ölelim ama mutlaka ömrümüzü geçireceğiz. Yani hayatımızı bir şekilde harcayacağız. Ömrümüzü harcayacağız. Tasarruf etmemiz söz konusu değil. Ama ömrümüzü nerede ve ne suretle harcadığımız şahsen kendi kararlarımızın güdümüne bırakılmış durumda. Yani ne yapayım, ben dünyada belli bir ortama bırakıldım. O ortam beni nereye sürüklediyse ben hayatımı o şekilde geçirdim deme mazeretine sahip değiliz. Ömrümüzü nereye bırakılmış olursak olalım orada ne surette harcadığımız çok önemli. Yani bildiğiniz gibi İslam hayatında hicret çok önemli bir şey. Yani insan belli bir gayeyi gerçekleştirmek için yer değiştirme yükümlülüğünü de göze alabilmeli. Yani Allah Resulü ve ashabının bir kısmı, en azından muhacir dediğimiz kesimi birlikte bir yerden bir yere geçtiler. Orada muhacirler ensar buldu. Demek ki Medine'de geçen hayat muhacir için muhacir olarak, ensar için ensar olarak geçmiş bir hayattır. Dikkat edin, yani ikisi de aynı mekanda geçmiş. Ömrünü nerede ve ne suretle harcadığından insanı Allahü Teala kıyamet gününde sorguya çekecekse hangi fiziki mekanda bulunduğu birinci derecede önemli değil. Birinci derecede o fiziki mekanda hangi vasıfla bulunduğudur. Dolayısıyla ömrümüzü nerede harcadığımızı bize sordukları zaman cevap vereceğimiz şey, ben ömrümü diyelim ki doğduğumdan öldüğüm güne kadar köyümde harcadım diye cevap vermek gerçek bir cevap olmayacaktır. Ömrümü nerede harcadım diye sorusuna bir adam doğduğu köyden hiç ayrılmamış bile olsa ömrünü filanca filanca hayırların işlendiği, filanca filanca şerlerin önlendiği yerde harcadım diyebilir. Hatırlayacağınız üzere Immanuel Kant Königsberg'den ömrü boyunca hiç ayrılmamış. Belki çok kısa seyahatleri olmuş olabilir ama kitapların bize söylediği bütün ömrünü doğduğu şehirde Königsberg'de geçirdiğidir. Şimdi o şehrin adı Kaliningrad idi. Belki Sovyetler Birliği çöktükten sonra bir daha değişmiştir, bilmiyorum. Şimdi kıyamet gününde Immanuel Kant'a sordukları zaman ömrünü nerede harcadın diye Königsberg'de harcadım demeyecektir. Immanuel Kant ömrünü işte Kant felsefesinin doğduğu yerde harcadığını söyleyecektir. Yani ne surette harcadığı da bu felsefeyi kurarken nelere razı olduğu, nelere karşı çıktığı, nelerin cefasını çektiği, nelerin sefasını sürdüğü ile belli olacaktır. Bunu kendimize uyarlayabiliriz. Immanuel Kant bildiğimiz kadarıyla bir Müslüman değildi. Biz bir Müslüman olarak ömrümüzü nerede harcadığımızı sorduğumuz zaman işte İstanbul'da, Diyarbakır'da, Manisa'da, Trabzon'da gibi cevaplar yeterli olmayacaktır. Ya da Berlin'de, ne bileyim işte Londra'da, New York'ta, Santiago'da demiş olmak cevap olmayacaktır. Ömrümü nerede harcadım sorusu orada bulunmamızın hangi vasfımızı harekete geçirdiği, hangi vasfımızı değerli hale getirdiği sorusuyla birlikte anlam kazanacaktır. Ve dediğim gibi ne suretle, nerede, ömrümüzü nerede harcadığımız, aynı zamanda ne suretle harcadığımızla bağlantılı. Biz kimlerin ayağına çelme taktık, kimleri pohpohladık, kimleri üzdük, kimleri sevindirdik. Bütün bunlar ömrümüzün hesabını, nerede harcadığımızın hesabını vermemizle alakalı. Bu birinci husus. İkinci husus, yaptığımız işleri ne maksatla yaptığımız. Evet, bu yani saçma bir soru gibi görünebilir. Yaptığın işleri ne maksatla yaptın? Mesela yaptığımız diyelim ki bir sandalye olsun. Sen bu sandalyeyi ne maksatla yaptın sorusunun cevabı, ben bu sandalyeyi insanlar otursun diye yaptım olabilir. Ben bu sandalyeyi çoluğumun çocuğumun rızkını çıkarmak için yaptım olabilir. Ama bütün bunlar yine de bizim dünyada nasıl bir hayat tarzının, devamını istediğimizle alakalıdır. Yani biz dünyada nasıl bir hayat tarzının devamını istediğimizi bilmeksizin yaptığımız işleri ne maksatla yaptığımızı bilemeyiz. Yani ben mesela diyor adam silah kaçakçılığı yaptım. Ne maksatla yaptın? İşte çoluğumun çocuğumun rızkını temin etmek için. Bu mantıklı bir, daha doğrusu geçerli bir mazeret olmaz. Ne kadar mantıklı olursa olsun. Yani silah kaçakçılığının insan ilişkilerinde ve dünyanın düzeninde nasıl bir yer tuttuğunu hesaba katmadan çoluğunun çocuğunun rızkını düşündüğünü iddia etmek belki insanın kendini aldatmasının bir yolu olabilir ama kendinden başka kimseyi de kolay kolay aldatamayacaktır. Hele ki bu kıyamet gününde sorulmuşsa düşeceği durum çok zor bir durum olsa gerek. Yaptığı işleri insanın ne maksatla yaptığını pekala bilmesi lazım. İlim öğrenen insan ne maksatla ilim öğrendiğini sorduğumuz zaman efendim ilim öğrenmenin ne maksatla olduğu sorulur mu diye karşı bir soruyla karşımıza çıkmaması lazım. Evet, biz bir ilmi hangi ilim olursa olsun kendimizle birlikte bütün ümmeti Muhammed'in selameti için öğrendiğimiz o maksatla yaptığımız zaman geçerli bir gerekçe bulmuş oluruz. Diğerleri ciddi bir şekilde bizi yakabilecek gerekçeler olabilir. Hele ki ben ilim yaptım, ne büyük alim desinler diye yaptım bunu, bu maksatla yaptım diyorsa bir insan doğrudan cehennemi boylayacaktır mesela. Malını nereden kazandığından, bu da çok önemli bir şey. Birincisi ömrünü nerede ve ne suretle harcadığından, ikincisi yaptığı işleri ne maksatla yaptığından, üçüncüsü de malını nereden kazandığından sorgulanacak insanlar. Malını nereden kazandığından denildiğinde hemen aklımıza tabii biraz önce söylediğim gibi işte silah kaçakçılığı mı yaptı, çiftçilik mi yaptı, ticaret mi yaptı gelir aklımıza. Ama bundan daha çok malını nereden kazandığından, malını kazanma yolunun hak edilmiş bir yol olup olmadığı göz önüne alınması lazım. Yani malını nereden kazandığın? Malımı mesela işte miras yoluyla kazandım.
diyebilir insan. Bu bir cevaptır ve bence geçerli bir cevaptır. Ama malını kazanma süreci içinde nasıl bir yol izledi? Sadece yol dediğimiz zaman hangi şubede iş yaptığı akla gelmemeli. Aynı zamanda onun tarzı, stili, metodu da akla gelmeli. Malımı nereden kazandım? Mesela şantaj ve tehditle kazandım diyebilir bazı insanlar. Hangi iş kolunda çalışıyor olursa olsun böyle yapmış olabilir. Veyahut malımı kazandım, bazı insanların cehaletinden istifade ettim diyebilir. Bazı insanların zor durumlarından istifade ettim diyebilir. Bunların tam tersi olarak da bazı insanlara yardıma koştuğum için malımı kazandım. Bazı insanların eksiklerini giderdiğim için malımı kazandım da diyebilir insanlar. Mesela iktisat biliminde ticaretin meşru bir zemini arandığında iktisatçılar derler ki ticaret yer değiştirme dolayısıyla üretilen değerdir. Yani bazı alanlarda bazı insanlar bazı malların kıtlığını çekerler. Tacir dediğimiz kişi o kıtlığı gidererek bir işlev yerine getirir, bir artı değer üretir derler. Bu tabii idealize edilmiş bir şey. Tamam. Böyle ise biz rahatlıkla her tacirin, eğer tacir bunu yapıyorsa, her tacirin insanların eksiklerini gidermek suretiyle para kazandığını, yani malı nereden kazandığı sorusunu insanların eksiklerini gidermekten kazandığını, insanları tatmin vasıtalarına kavuşturmaktan para kazandığını söyleyebiliriz. Böylece bu soruyu kıyamet gününde kendisi sorduğu zaman atlatmış olur. Ama pekala öyle olmayabilir. Dördüncü husus, kazandığımız malın nerelere sarf ettiğimizden dolayı hesaba çekileceğimiz hususu. Bu birincisinden daha da önemli. Yani malımızı nerede kazandığımızdan nerelere sarf ettiğimiz daha önemli. Neden biliyor musunuz? Malımızı sarf ettiğimiz yer toplumda bir bakıma ayakta durmasını istediğimiz bir alanı gösterir. Yani biz nelere para harcıyorsak o dünyanın, o para harcadığımız alemin sıhhatine hizmet etmiş oluruz. Yani kitaplara para harcayan adam kitaplar aleminin gücünü artırır. Fuhuşa para harcayan adam fuhuş aleminin gücünü artırır. Dolayısıyla paralarımızı nereye sarf ettiğimiz nereden kazandığımızdan daha da önemlidir. Hatta biz belki de kazandığımız yerin çok bizi tedirgin eden bir tarafı varsa bu tedirginliğimizi sarfiyatımızı salih yaparak giderebiliriz. Onun için de işte çok kazanan insanlar durmadan bildiğiniz gibi işte sebil yaparlar, hayır işlerler vesaire. Yani çünkü parayı sarf etmek bir şeyi ayakta tutmak anlamına gelir. Parayı kazanmak o kadar değil. Yani bir yerden parayı kazanırsınız. İyi veya kötü, doğru veya yanlış. Ama burada belki kendinize bir mazeret de uydurabilirsiniz. Ben aç kalmayacaktım vesaire vesaire. Ama iş harcamaya geldiği zaman neden o sektöre para sarf ettiğini ahlaken kendi kendine açıklayabilmen gerekir. Son beşinci husus, vücudunu, sıhhatini nerede ve ne surette yıprattığından. Vücudumuzu nasıl olsa yıpratacağız. Çünkü vücut ömrümüz demek bir bakıma. Sıhhatimiz nasıl olsa elimizden gidecek. Ama bunu hangi alanın, hangi yaşama sahasının hayrına yaptık? Yani bir adam vücudunu mesleği uğruna yıpratmış olabilir. O zaman o adamın mesleğini merak ederiz. Bir adam vücudunu zevkleri uğruna yıpratmış olabilir. O zaman o adamın zevklerini merak ederiz. Bir adam vücudunu tefekkür uğruna yıpratmış olabilir. O zaman o adamın neyi fikrettiğini de merak ederiz. Bu da işin tamamı değildir. Aynı zamanda bu yıpratmayı nasıl yaptığını, yani bir, kendi vücudunu yıpratırken başkalarına bunun maliyetinin ne olduğunu da sorabiliriz. İkincisi, o surette değil de şu suretle yıpratmış olsaydı bundan elde edilecek avantajın, bundan elde edilecek değerin ne olduğunu da sorgulayabiliriz. Yani biz aslında kendi vücudumuza tasarruf ederken de o kadar bağımsız ve sorumsuz değilizdir. Bunun hesabını vermek zorundayız ve kıyamet gününde bunun hesabını vereceğiz. Vücudumuzu nerede ve ne surette yıprattığından. Bazen insanlar kendine iyi bak abi sen bize lazımsın derler birbirleri diğerlerine. Bu latife yollu bir söz olsa bile gerçekliği olan bir sözdür. Bazen vücudumuz kendimizden çok başkalarına gerekebilir. O yüzden de vücudumuzu ve sıhhatimizi nasıl karşıladığımız, nerede ve ne suretle yıprattığımız bizden sorulacak. Çünkü biz dediğim gibi vücudumuza bile tek başımıza tasarruf etme hakkına sahip değiliz. Gördüğünüz gibi kıyamet gününde sorulacak sorular az değil ama 5 tanesi kaçınılmaz. Bu hadis-i şerif iyi ki bize kadar ulaşmış ve biz de bazı şeylerin kafamıza dank etmesine şükretmemiz lazım. Hepinize hayırlar temenni ederim. İnşallah sizler de bu soruların cevaplarını yüzünüzün akıyla verirsiniz. İnşallah ben de.